Evet arkadaşlar, SARSU Production kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otopazarında değiliz. Bugün hava yağmurlu olduğu için bir AVM'nin otoparkında sizlere güzel bir çekim yapmak için bulunmaktayız. Bugün farklı bir konsept hazırladık. Nedir bu konseptimiz? Aracım kaç para eder, ne kadar eder? Bunu siz yorumlarda açıklayacaksınız. Ama açıklamadan önce ben ilk önce size aracımı tanıtacağım arkadaşlar. Aracımız 2013 model Linea Pop arkadaşlar. 125 binde orijinal kilometresi ve muayenesi yeni yapılmış bir aracımız. Aracımızın değişen ve boya olarak hemen şöyle gösterelim. Aracımın toplam 1,5 parça boyası var. Bir parçası arkadaşlar sol ön çamurluk komple boyalı. Hemen geliyoruz yarım parça boyamıza. Sol arka çamurluğumuzun da arkadaşlar şu kısımdan şuraya kadar da yarım bir boya işlemimiz var. Aracımızın da bundan kaynaklı toplam 420 TL'de hasar kaydı mevcut. Onun haricinde aracımızda değişen bir parça veya boyanan bir parça yok arkadaşlar. Kozmetik olarak baktığımız zaman aracın tabii ki de İstanbul aracı olduğu için ufak tefek çizikleri var. Ama araçta dolu hasarı yok. Herhangi bir gamzeleri yok. Gayet hatları düzgün bir araç. Ekstra bir kusurumuz var. Hemen şöyle yakından gösterelim. Önceki sahibi arkadaşlar şurada bir sürtme işlemi gerçekleştirmiş. Bunu da normal kalemle lokal boya yapmışlar. Yani ama boya çıkmıyor bu araçta. Jant kapaklarının içini ben boyadım. Biliyorsunuz bu Fiat araçlarında genellikle bunlar soluyor ve pas haline dönüşüyor. Bunları da arkadaşlar 10 liralık bir spreyle 4 jantımızı da boyayabiliyoruz. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Ben kendim yaptım. Bu aracın tek kusuru 2013'lerin diğer versiyonları, yani yıl sonuna çıkan versiyonlarında ve 2014, 15, 16, 17 modellerinde arkadaşlar arka camları otomatik olması gerekiyor. Fakat 2013 model bu aracımızda arkaları manuel. Şu an tek kusuru bu aracın bu. Hemen o öbür tarafa geçiyorum. Aracımızın orijinal teybi vardı fakat biliyorsunuz bu araçlarda ekstra aparat olarak USB ve AUX aparatları takılıyor. Ben bunun olmasını istemedim. Zaten bu teybi montajını da biz kanalımızda yükledik. Oradan da takip edebilirsiniz. Toplam 120 lira bir maliyetli arkadaşlar. Aracımı normal USB radyo ve AUX çalar haline getirmiş oldum. Hemen aracımızı da çalıştıralım.
Özellikleri biliyorsunuz, orijinal anahtar bu şekilde. Yedek anahtarı da arkadaşlar elektronik olmayan, yani düz bir şekilde hazırlanan bir anahtar tasarımıyla bayiler bize bunu veriyor. Aracımı anlatırken bu arada çok heyecanlanıyorum, kusura bakmayın. Tek marş yapıyorum. Motor saat gibi arkadaşlar. Bütün farlarını, korna. Hemen motoru da size göstereyim. Aracımın yağ bakımları yeni yapıldı. Şu an bu aracı alacak arkadaş, yani alıcı gözüyle baktığı zaman bu aracın ne yaptırmayacak arkadaşlar? Yağ bakımını yaptırmayacak ve muayenesini yaptırmayacak. Sadece mazotunu, yakıtını alarak bu arkadaş binecek. Akümüz zaten garantili akü. Bu yılda garantisi bitiyor aracımızın. Onlarca motor saat gibi işliyor arkadaşlar. Saat gibi.
Dijital saat gibi mi?
Yani dijital saat artık, elektronik yani her şey, o yüzden. Hemen bagaj hacmine gelelim. Size şu an dolu halde göstermek istiyorum.
Uygunsuz bir şey yok değil mi?
Yok, uygunsuz. <laughs> Hiçbir şey olmaz aracımıza. Evet. Açıyorum ve açtım. Arkadaşlar bagaj o kadar geniş bir hacme sahip ki ta bakın elim daha gidiyor yani, o derece.
10 litre. 2 tane 10 litre.
Bunu göstereyim. Burada final yapabiliyoruz. Şimdi genellikle bu tip araçları ailesi olanlar, ticari amaçlı kullananlar genellikle tercih ediyor. Veya işte kamp yapan, benim gibi kamp yapan insanlar, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu araçları tercih ediyorlar. Bu benim 4. Linea'm arkadaşlar. Ben bu araçtan gerçekten çok memnunum. 1.3 motor olmasına rağmen benim işimi görüyor. Şimdi ben size bu arabayı anlattım. Evet, ben şimdi size bu arabayı anlattım arkadaşlar. Siz şimdi alıcı gözüyle baktığınız zaman, karşınızdaki insan, satıcı size bu şekilde anlattığı zaman siz bu araca vereceğiniz teklif rakam nedir? Lütfen bunları yorumlarda belirtelim. Çünkü biliyorsunuz her hafta biz pazar videosu çekiyoruz ve yorumlarda fiyat artışlarıyla alakalı çok tepki alıyoruz ki biz de zaten buna tepki gösteriyoruz. Sizin gözünüzde bu aracın şu anki olur ederi ne kadardır arkadaşlar? Konseptimiz bu.
Bu konseptin devam etmesini istiyorsanız, gerçekten gerçek rakamları insanların görmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de her hafta farklı araçlar size göstermeye çalışalım. Size bunları sunalım. Ama dediğim gibi bu aldığım fiyatı size söylemiyorum. Satacağım fiyatı da söylemiyorum. Bu aracın fiyatını siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Güzel bir konsept olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.